Hocam siz de bana diyorsunuz ama çok tarz kıyafetleriniz var.
Teşekkürler.
Bir hoca nerede giyer ki bunları? Çok pahalı kıyafetler. Bana diyorsunuz ama çok müsrifsiniz siz de.
Ya Zehra Hanım zaten onları yani ucuzluktan almıştım. Hepsi öyle taklit yani, iyi taklitler öyle diyeyim.
Gerçekten mi?
Aynen.
İyi taklit etmişler. Ben gerçek zannettim.
Şimdi pek giymiyorum zaten. Nerede giyeceğim ki? Yerim yok yani.
İnsan asosyal olunca doğal tabii.
Kim asosyal? Ben miyim?
Evet. Ama normal olarak tabii hocam. Evden camiye, camiden eve. Aktivite olarak sık sık da pastaneye gidiyorsunuz. Artık kim varsa orada.
Anlaşıldı. Siz yine mevzuyu Seval'e bağlayacaksınız herhalde.
Ben Seval demedim. Siz dediniz.
Vallahi hiç tartışacak zamanım yok yani. Kusura bakmayın Zehra Hanım.
Ben de sizinle tartışamam Ziya Hoca. Kusura bakmayın, yatıyorum ben.
Ben de yatıyorum, evet. Hadi.
Aa. Hayırdır? Ne oluyor pardon?
Ne hayırdır ya? Hep ben bir yerde yatacağım. Bir kere de siz yatın.
Burası benim yatağım. Kalk yatağımdan.
Ya kusura bakmayın ama yani öyle bir şey yok. O zaman buraya bir yatak daha alalım.
Ya hocam ne diyorsunuz? Sonra aynı yatakta yatmıyor derler.
Desinler. Zaten aynı yatakta yatmıyoruz ki.
Her şeyi mahvetmek mi istiyorsunuz?
Zehra Hanım, o zaman dönüşümlü yatalım ya. Kusura bakmayın ama ben hep yerde yatamam yani. Belim kopuyor orada.
Ya amma rahatınıza düşkünmüşsünüz ya. Çık yatağımdan.
Öf, aman alın yatağınız sizin olsun.
Çekin perdeyi de.
Çektim, çektim. Nasıl? Rahat mısınız Zehra Hanım?
Oh, çok rahatım hem de.
Tatlı rüyalar Zehra Hanım.
Size de hocam.
Bu sert zeminle ancak kabus görürüm ben. Rüya müya göremem ki.
Hocam Allah rahatlık versin.
Amin.
Oh. Oh, çok rahatmış.
Enişteciğim.
Heh, Zehra. Kusura bakma rahatsız ediyorum. Ya ben çok kötüyüm. Hale telefonlarımı açmıyor. Ne olur yardım et bana.
Enişte neredesin sen şimdi?
Kapıdayım.
Hangi kapıda?
Sizin kapıda aşağıda.
Burada mı? Enişteciğim niye zil çalıp içeri girmiyorsun?
Ya Zehra saçmalama gözünü seveyim ya. Dedem sevmiyor, istemiyor beni. Nasıl gireyim ben içeri ya? Ne olur yardım et bana.
Tamam enişte, geliyorum ben.
Ne oluyor ya?
Enişte. Canım, çok kötü görünüyorsun. Gel içeri otur, ben ablamı uyandırayım.
Uyandırmana gerek yok Zehra, buradayım ben.
Karıcığım.
Ünsal sen niye sabah sabah yine kapıya dayandın?
Aşkım bitsin bu ayrılık ya. Ben dayanamıyorum artık ya. Ne olur bitsin bu saçma ayrılık.
Lütfen gider misin? Bak dedem kalkarsa çok kötü olur sonra.
Ya ne olacaksa olsun ya. Bıktım ben bu ayrılıktan ya.
Bir daha buraya gelme ya. Gelmeyeceğim ben seninle. Git o kadınla kertenkelenin peşine düşsen.
Abla, lütfen görmüyor musun eniştemin halini?
Ay Zehra sen karışma.
Ama ablacığım.
Ya karışma dedim.
Ne oluyor orada? Ne bu gürültü?
Dedemin sesi.
Ben söyledim. Hadi git gelmeden dedem git Ünsal.
Gitmiyorum. Gitmiyorum. Ölsem de gitmiyorum. Seni almadan gitmiyorum.
Enişte, dedemi ikna edecek bir kişi var, o da Ziya Hoca. Sen bekle burada, geliyorum.
Hadi kayınço be.
Zehra! Zehra! Ne oluyor?
Dedeciğim hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Ben Ziya'yı uyandırayım.
Hiçbir şey olmuyor, hiçbir şey olmuyor. Ben Ziya'yı uyandırayım. Allah Allah!
Kertenkele.